Zaten kullanamam. Gübresiz, ilaçsız zaten hiçbir şey kalkmaz, olmaz. Ne, ne kaldı? Hiç çiftçi adına hiçbir şey kalmadı. Ben yüz elli iki yüz bacak mal tavşırdım. Ama o kadar giderdim ama ambardan küspe alırdım, güvenirdim ama.
Allah Allah, o kadar he?
Yükledir getirdim, yemi mala yedirdim. Yazın çebici satıverirdim, gene orayı öderdim.
He.
Şimdi onu alamam.
Çünkü ödeyemem diyor.
Ödeyemem, neyin ödeyeceğim? Malı alan yok, satan yok. E, gavurun malı geliyor, burada satılıyor. Eşeği eti satılıyor, bilmem götürmesi satılıyor. Var mı bir, var mı Türkiye'de bir dürüst? Ulan ben elli, seksen iki yaşındayım. Bu memlekette en fakir başbakan Ecevit oldu.
Eyvallah.
Evi bile yok.
Doğru.
Hırsız olmayan bir başbakan oldu. Ondan karşı tüm hırsızlık yaptı. İstersen idam etsinler beni. O her zaman konuşacağım. Çünkü bunu yaşadım. Yaşadım. Yok ya, bir şey yapamıyorsun ya. Ne eken ne diken. Mal beslesen para etmez. Cephe yapsan para etmez. Meyve yapsan para etmez. Ne edeceğiz biz? Bunaldık kaldık burada. Çiftçi bunaldı kaldı. Yok, imkanı yok. Tarım krediye geçsem ben yüz lira alacak olsam iki tane şey bulmam lazım.
Kefil.
Kefil bulmam lazım.
Memur oldu da.
O da zaten benim imkanım olmazsa kefil olmaz. O da bana vermez bana kredi. Ya bitti.
Kayısı dikeceğiz Ahmet abi.
Hı?
Kayısı dikeceğiz.
Ha şimdi gece iyi para etti dedi.
Evet.
Ya abi anlatmayla tükenmez.
Tam benim yerde döktüğüm kayısı yedi sekiz ton.
Bu hükümet gitmedikten sonra bu fakir fukara ekmek bulup yiyemez.
Başından hiç el dokunmadan dibine döküldü ve çürüdü.
Yiyemez.
Bahsettim.
Fakir millet, fakir.
Biz de Ankara'da sekiz bin liraya sekiz
Fakir oldu. Evvel fakir değildi.
Değildi.
Evvel fakir değildik biz. Ya ben
Valla Ahmet amca
sekiz bin liraya şey alıyoruz, kayısı alıyoruz.
sekiz liradan kayısı.
evvel yine biraz gene fakirdi ama birazcık şerefi vardı, onuru vardı.
sekiz liradan. sekiz liradan kayısı.
onuru vardı tabii.
Hiç olmazsa el, el avuç açmıyordu.
Abi zenginin birine baksan emniyet ediyordu, veriyordu bir şey.
He. Şimdi şimdi fakirin
Bir öndüç istesen kimseden alamam.
Tamam.
Çünkü güvencim yok, adam güvenmiyor.
onur onuru da kalmadı.
Onuru da kalmadı.
Kalmadı.
Bitti Türkiye, bitti, bitti Türkiye, bitti.
Hükümet olduğunda dediydi efendim, köylü çok.
Yok yok, bitmesine izin vermeyeceğiz.
Bak ilkin bu, bunu söyledi bak, ne dedi biliyor musun?
Dediğini yaptı.
Şimdiye kadar gelen dedi hükümetler ne kazanmış ne yapmış dedi. Kazanılanı satıp satıp da ihaleyle satıp da yemedi mi?
Yedi eyvallah.
Her gün bir devlette ne işin var?
Evet.